Herkese merhabalar. Arkadaşlar, evde köşelerde kalan televizyonlar için güzel bir katlanır TV montaj seti var. Şöyle size göstereyim. Normalde burada düz sabit olan vardı. O zaman mesela sağdan soldan bakan göremiyordu, köşede olduğu için televizyonu. Şimdi gördüğünüz gibi istediğiniz tarafa hem televizyonu çevirebiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Ve buradan kavislendirme yapmak mümkün oluyor arkadaşlar. 32 inçe kadar kaldıran modeli almıştım ben. Buradan bu şekilde kullanmak mümkün arkadaşlar. Bu şekilde sıfırladığınızda da ister düz olsun, gördüğünüz gibi, isterseniz gene kavis verip de duvara sabit bir şekilde sıfırlamış olmak mümkün arkadaşlar. Şimdi şuraları sadece güzel bir şekilde deliklerini kapatmak kaldı. Eski sisteme göre çok daha kullanışlı bir yöntem oldu arkadaşlar. Şu şekilde size göstereyim. Gördüğünüz gibi burada sadece sağa sola değil arkadaşlar, aşağıya ve yukarıya da olacak şekilde bir ayar sistemi var. Şuradaki vidayı eğer geriye doğru çekerseniz, çevirirseniz buradaki kavis bu sefer televizyon aşağıya doğru meyillenebiliyor. Yani yükseğe de koyduğunuzda bu şekilde kavislendirmek mümkün. Onu da düşünmüşler. Biz şimdi bunu düz hale getirmek için duvara düz olacak şekilde bu ayara sabitledik arkadaşlar. Şimdi evimizde şu şekilde çapraz olacak şekilde kullanıyoruz. Tavsiye ederim. Hem kullanışlı hem de istediğiniz bakış açısından televizyonu seyretmenizi sağlıyor arkadaşlar. Tekrar şu şekilde göstereyim size. Katlanır sistem. Umarım fikir verici bir video olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere.